Hı? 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 Bugün güneş bizi takip ediyor baba.
Hı? Nasıl yani?
Nereye gitsek peşimizde. Oturduğum yerde sucuk gibi kızardım.
Doğu Akdeniz'e doğru gidiyoruz. Burada güneş kendini daha fazla hissettirir.
Hı? Hmm.
Ama sana bir güzellik yapabilirim.
Nasıl bir güzellik?
İşte böyle.
Hı? Aa, ben neden akıl edemedim? Yaşa baba. Oo, mis gibi gölge oldu. Artık ihram kurallarını serin serin çalışabilirim.
Sahi nasıl gidiyor? Öğrenebildin mi?
Bazılarını öğrendim ama çoğu aklımdan uçup gidiyor.
Ne yapsak acaba? Tamam, buldum. Prova yapmaya ne dersin?
İhramlı gibi mi davranayım yani?
Evet, pratik yapmanın zihnine yardımı dokunabilir.
Tamam. Duydun mu Zemzem? İhram provası yapacağım.
İleride bir satıcı var. Şalgam satıyor galiba.
Alalım mı baba? Ne olur alalım. Çok susadım.
Alalım tabii.
Hı?
Kolay gelsin hemşerim. Soğuk şalgamın var mı?
Olmaz mı efendim? Hem de buz gibi.
Ay, hemen içelim.
Hmm. Al bakalım delikanlı.
Hı?
Sen susamışsın belli.
Sıcaktan kavruldum amca.
Elhamdülillah. Çok iyi geldi.
Afiyet olsun. İsterseniz yanınıza da alın. Böylesini her yerde bulamazsınız.
Haklısın. Ver bir tane bakalım.
Biz Fülfül'e bindik baba.
Geliyorum oğlum. Hay Allah. Yol amma bozukmuş.
Biz halimizden memnunuz baba. Trambolinde gibiyiz değil mi Zemzem?
<laughs> İlahi oğlum, nereden aklına geliyor? Trambolinmiş. Ne yapıyorsun Murat?
Bir yudum daha şalgam içeceğim baba. Yine susadım.
Düz yola çıkalım da öyle iç. Şimdi üzerine dökülebilir.
Dökmeden içebilirim.
Aa, olamaz. Üstüm battı.
Ah be Murat, dedim sana.
Çok özür dilerim baba.
Tamam, dert etme. Olur öyle şeyler. Diyeceğim ama bir sorunumuz var.
Ne oldu baba? Yoksa Fülfül mü bozuldu?
Hayır oğlum, temiz kıyafetimiz kalmamış.
Biz de ihram giyelim. Zaten prova yapmıyor muyduk?
<laughs> İyi fikir fakat buna şimdilik gerek yok. Annen sırt çantana yedek kıyafet koymuştur.
Aa, varmış. Düşünceli annem benim.
Oğlunu tanıyor. <laughs>
Ama baba.
Hadi hadi, çabucak üzerini değiştir de kirli kıyafetleri yıkayacak bir yer bulalım.
Aa.
Hı?
Maalesef burası da kapalı.
Hay Allah, sonbahar mevsimi gelince yaylacılar evlerine gitmiş anlaşılan.
Deterjan bulamazsak kıyafetleri nasıl yıkayacağız?
O halde eski yöntemlere başvuracağız.
Eski yöntemler mi? Ne ki onlar?
İzle ve gör. Abdullah Usta tamir işlerinde olduğu gibi çamaşır yıkamada da bir numaradır.
<laughs> Yaşa baba. Hı? Hı? O da ne?
Abdullah Usta tüm kirlere meydan okumaya geldi.
<laughs> Kirlerin sopadan korktuklarını bilmiyordum babacığım.
Gül bakalım gül. Getir bagajdan kirlileri de nasıl kaçırıyorum izle.
Zemzem, bu çamaşır işi çok maceralı olacak gibi. İşte getirdim babacığım.
Harika.
Aa, çok acayip. Hiç böyle çamaşır yıkandığını görmemiştim.
Biz çocukken anneannemler dere kenarında çamaşırları böyle yıkardı evlat. <clears throat>
Ben de yapayım mı baba? Ne olur.
Dur şunu bitireyim de. <clears throat>
Hay Allah, kırıldı.
Tüh, gitti güzelim sopa.
Biz Zemzem'le yenisini buluruz.
Gerek yok oğlum.
Hı?
Sopa çok uzundu zaten. Yarısı bile işimizi görür.
Hı?
Gel biraz da sen korkut kirleri. <laughs>
Geldim. Gidin bakalım lekeler, kaybolun.
Çok korktular, çok. <laughs>
Tertemiz yapacağım. Hı? Eyvah! Ne yapacağız baba?
Onu sonra tamir ederiz. Hemen diğerine geç.
Hmm. Hı? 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 Ha? Olamaz. Ha? Bütün kıyafetlerimiz gitti baba.
İhramlarımız da.
Siz de çok oldunuz ama kirliler. Ben sizi yakalamayı bilirim.
Dur oğlum, nereye?
Yakalayacağım onları baba.
Ah, kaç saat oldu? Gelen giden yok. He? Bu da ne? Allah Allah. İşte nihayet. Ha? Nereden geliyor bu kıyafetler yahu? Ah, hay Allah, ihram bu. <laughs> Anlaşılan acemi hacılar çamaşır yıkıyor. Aman evlat yavaş.
Aa! Yavaşlayamam amca. Kaçıyorlar.
Sakin ol evlat. Kim kaçıyor?
Kusura bakmayın, bizim çamaşırlar dereye kaçtı da onları yakalamaya çalışıyoruz.
Ha, benim bugünkü nasibim de onlar.
Hı?
Balık yerine bir kova dolusu hacı yolcusu kıyafetleri tuttum bugün. <laughs>
İhramlardan mı tahmin ettin hacı yolcusu olduğumuzu?
Evet. Hatta bir tahminde daha bulunayım. Yoruldunuz ve karnınız da acıktı. Öyle değil mi?
Evet, bu da doğru.
<laughs> O halde buyurun bize gidelim. Allah ne verdiyse birlikte yeriz.
Eline sağlık Tahsin amca. Hem ısındık hem doyduk. Hem de çamaşırlarımız yıkandı.
Afiyet şifa olsun Abdullah. Makine yıkadı. Siz de astınız. Murat, zemzem gagasına göre bir şeyler buldu mu?
Zemzem aç kalmaz Tahsin amca. Yediği kuş kadar bir şey zaten.
<laughs> Doğru.
Oo, çok yemişim elhamdülillah. Elimi nerede yıkayabilirim Tahsin amca?
Lavabo kapının arkasında.
Baba, bir anda hatırladım provada olduğumu. İhramlıyken kokulu sabun kullanabilir miyim?
İhramlı mı?
Murat, ihram kurallarını öğrenmek için prova yapıyor Tahsin amca.
Öyle desene, kokulu sabun olmaz. Bende kokusuz sabun var. Onunla yıkarsın elini.
Hey Zemzem, ne gördün yine? <laughs> Korktun mu sen? Gel bana. Hı? Hı, hı, hı. Zemzem dur, çekme saçımı, canım acıdı.
Yalnız ihramlıyken öfkemize hakim olmalıyız Muratçım.
Aa, evet, bu da bir kuraldı, unutmuşum. Zemzem, canım kuşum benim.
Neyse ki Zemzem ihramlı değil. Aksi halde ihramlıyken hiçbir canlıya zarar verilmez.
Hiçbir canlıya zarar verme. Öfkene hakim ol. Kötü söz söyleme. Peki ihramlıyken neden bu kurallara uymalıyız?
Çünkü evlat, ihram kuralları hayat boyu hiçbir canlıya zarar vermemenin, iyi davranışlar sergilemenin provasıdır.
Bu eğitimden geçen Müslümanlar normal hayatlarında da faydalı insan olmayı öğrenirler.
Hiç böyle düşünmemiştim. Tahsin amca, sen hiç hacca gittin mi?
Hem de defalarca gittim çok şükür. Yıllar önce otobüslerle hacca gidiliyordu.
Hı?
Ben de otobüslerden birinin şoförüydüm.
Gerçekten mi?
<laughs> Gerçek tabii. Hatta gelin size otobüsümü göstereyim.
Hı?
İşte benim can yoldaşım. Ne zorlu yıllar atlattık birlikte.
Siz gideli bayağı zaman olmuştur Tahsin amca. Ona rağmen çok iyi görünüyor.
Belki tekrar gidersiniz Tahsin amca.
İnşallah evlat. Can yoldaşımı karavana çevirip çoluk çocuk doluşup gitmeyi istiyorum. Kabe'ye ulaştığınızda bana da dua edin, tekrar nasip olsun.
İnşallah Tahsin amca, inşallah.
Canım Kabe'm, bizim sana ulaşmak için önümüzde upuzun bir yol var.
Evet, uzun ve maceralı bir yol.
Birlikte yeni maceralar yaşamaya hazır mısın Zemzem?
<laughs>